Artık ben hani on beş yıldır tabanlık yapmaktan artık yoruldum. Burcu Hanım da bu konuda zaten üç yıldır çok deneyimli. O yüzden o kısmı şimdi Burcu Hanım anlatacak.
Evet, e, önce istersen böyle kamerayı gösterebilirsin.
Evet, burası da üniversitedeki atölyemiz.
Şimdi e, arkadaşlar, yani ayağımızın yerle temas ettiği hani ilk şey yerimiz. E, biz bu kısımda hani tabanlık uygulamalarını çok fazla hasta grubuyla çalışıyoruz aslında. Ama genel olarak pes planus, pes planovalgus, pes cavus, plantar fasciitis, epin calcanei, pes equinovarus, juvenil adolesan dönemlerinde tabanlık ihtiyacı olan ve tedavi görmüş hastalar, bacak boyu eşitsizlikleri gibi bacak boyunun eşitsizliğinin tamamlanmasında özellikle iki santime kadar olan kısımda tabanlık uygulaması, geri kalan kısımda da e, ayakkabı altına destek şeklinde uygulama yapıyoruz. E, bir video ile böyle size kısaca anlatacağım. Daha sonra zaten nasıl değerlendirme yaptığımızı göstereceğim. İzleyelim. Şöyle, e, gelen hastalarımızdan öncelikle, hatta Sevde Hocam da şahit olmuştu. Gelen hastalardan öncelikle e, bir anamnez alıyorum. E, e, ne şikayetle geldiklerini. Zaten genelde doktor raporuyla geliyorlar ya da bir fizyoterapist bana yönlendirmiş oluyor. E, onlarla da zaten durumlarını konuşmuş oluyoruz hastaların. E, anamnez alındıktan sonra e, hastanın hani şikayetlerini, özellikle e, işte plantar fasciitis için olması gereken altın soruları ve bunları soruyoruz. Daha sonra videoda ilk gördüğünüz gibi hastanın durur bir pozisyonda statik analizini alıyoruz. Statik analizi e, hastanın arka tarafından çekiyoruz ve şöyle göstereyim, şurada vardı. Heh. Bu şekilde gördüğünüz gibi e, subtalar eklemi görebileceğim ve valgus açısını subjektif olarak kendim ölçebileceğim bir şekilde analiz alıyoruz. Burada sol tarafta gördüğünüz gibi hastanın sağ sol ayak dengesi, ön ayak dengesi ve ağırlık merkezinin nerede olduğunu görüyoruz. E, çıkan raporlara göre de hani çıkan bu raporlarda da daha sonra e, hastayı hani dinamik analize alıyoruz. Dinamik analizde de platformumuz iki nokta değil mi? iki buçuk metrelik bir platform. Bu platformda e, gidip gelmesini istiyoruz. Yaklaşık bir altı yedi tur atmasını istiyoruz ki normal adımlarını, hani kadans genişliğini yakalayabilmek adına. Tabii ki küçük bir platform, bir yürüme analizi gibi bir şey düşünmeyin ama baropodometri cihazlarının hani iyi formlarından gerçekten. Daha sonra hastayı yürüttükten sonra oturmasını istiyoruz ve değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Yani yukarıda göreceğiniz zaten bu FreeStep programına geliyor bizim Sensor Medica cihazımızdaki analizler. Daha sonra buradan biyomedikal olarak hani analizleri, işte gait circle'ları, alabiliyoruz. Ve eğer istersek ki genelde araştırmalarda kullandık, birkaç üniversitenin öğrencileriyle birlikte hani tezlerinde de yardımcı olduk. Stabilometresi de var ve dengeyi de ölçüyor ve denge ölçümlerini yapıyoruz. Ama bunu her hastaya tabii ki uygulamıyoruz. Daha çok analizlerde. Burada gördüğünüz gibi statik analizde işte ayağın yüzey alanını, sağa sola ne kadar bastığını, işte ön ayak dengesini, bunları görebiliyoruz. Daha sonra EasyCAD programı var. EasyCAD programında, bu gördüğünüz EasyCAD programı, şöyle izleyin nasıl olduğunu. Hastanın ayak izini, şimdi bir yandan yapılıyormuş gibi, hastanın ayak izini aldığım formda hastanın medial arkını, işte metatars başlarının bittiği yerden, işte kalkaneus'un orta bölümünden nasıl ayarlamam gerekiyorsa kendim ayarlayabiliyorum. Daha sonra gerekli eklemeleri, işte şu an asimetrik bir transvers ark desteği koydum. Onun dışında parmak destekleri, hastanın valgusuna veya varusuna göre, subtalar eklemdeki bozukluğuna göre e, supinatör ve pronatör parçalarla ön, orta ve arka ayağın hani stabilizasyonunu arttıracak maksimum seviyedeki tabanlığı tasarlıyoruz. Ee, dediğim gibi bu bazen böyle nasır olan bölgede yük almak şeklinde olurken bazen işte navikulası aşırı yerde olan ve hani böyle jack testiyle kaldırıp esneklikle düzelttiğimizde first ray düşük hastada first ray'ini ekleyerek de olabiliyor. İşte bazen e, e, hastanın ön ayağında daha fazla kuvvet e, artışı istiyorlar. E, birinci parmağın başına kadar uzatmamı istiyorlar. Bu tamamen hani o rehabilitasyon hedefine göre değişiyor. Daha sonra bu e, şen kurumumuzda da olan C N C makinesine E V A malzemesi ki bu E V A malzemesinin de şorları ve sertlikleri hastaya özel olarak planlanıyor. Hastaya özel olarak seçtiğimiz e, tabanlığı koyuyoruz ve daha sonra işleniyor. Yarım saat içerisinde de hastaya teslim ediyoruz. Hastaya teslim sırasında da zaten nasıl kullanması gerektiği, nasıl bir ayakkabı tercih etmesi gerektiği ki şöyle, çocuk hastalarda bir numara büyük ayakkabı, özellikle konç arka kısmının sertliği, ayağın rocker bar, taban, hani ayak tabanının biraz daha rocker barlı olması gerektiğiyle ilgili bilgiler veriyoruz. Genellikle üç yaşa kadar tabanlık önerilmiyor. iki buçuk yaş e, civarı ama aşırı pes planovalgus bireylerde tabanlık uyguladığımız oluyor çocuklarda ama genel olarak üç yaşına kadar bekletiyoruz. Bu noktada e, işte bazı hani fizyoterapiste çalışıyorsa onun verdiği rehabilitasyon programına uymasını, eğer yoksa benim verdiğim egzersizlerle olmasını, duyu girdilerini nasıl arttırması gerektiğiyle ilgili bilgi veriyoruz. E, takiplerimiz altı ayda bir oluyor çünkü çocukların ayakları büyüyor. E, bu birkaç tane hastamızı koyduk. Bu hastamız mesela e, subtalar eklem, su, e, subtalar açıları işte yüz altmış üç, valgus açıları yüz altmış altı olan bir hasta. E, altı ay sonra geldikten sonra gerçekten bir iyileşme gördük bu hastamızdan. Tabii ki sadece tabanlıkla değil, intrinsik kaslarını güçlendirebileceği e, pes planus'a yönelik bir sürü egzersiz verildi bu hastaya ve düzenli yapan bir hasta. Yani ortezle birlikte aslında rehabilitasyon ve egzersizle birlikte düzelttiğimiz hasta. Bundan sonra göstereceklerim mesela tabanlıkla birlikte Bir düzelme hastamızın sol tarafında görüyorsunuz. Ek yapılmış mesela. Büyük ihtimalle sol bacakta bir kısalığı var. Bu hastamız da öyle. Tabanlıkla düzelen açılarını görüyorsunuz. Bu hastamızda böyle birkaç tane örnek veriyorum. Ee, bundan sonrasını devralabilirsiniz.
Evet, ortez.
Aynen ortez. Şimdi <laughs> asıl
Şimdi plastik gruba geçelim. Ee, tabanlığı yetmediği durumlarda ya da işte serebral palside, hemiparezide her türlü vaka bize zaten ortez için geliyor. <clears throat> Öncelikle e, ortezlerimiz zaten yüzde doksan hasta mobilitesi için yapılıyor. Yani yoğun bakımda tabii ki istirahat afoları da yaptıklarımız oluyor ağır hastalarda. Ama genellikle hep e, yürümek için yapılan afolar. E, biz keskin AFO kalıplarını kullanıyoruz yıllardır. E, bunların hem iki çeşidi var. Geniş taraklı ayaklar için ve normal için. E, tabanlık yetmediği durumlarda işte hekimler U C B L yazabiliyor. Bu biraz daha inframalleoler bir ortezdir ve çok rigiddir. E, bazı handikapları var. E, çünkü bizim yaptığımız tabanlıkların taban kısımları gayet ince. Her türlü spor ayakkabılarda, hatta bazen kısa da yapabiliyoruz. E, klasik ayakkabılarda bile çok rahat kullanabiliyorlar. Ama e, U C B L dediğiniz zaman sert bir plastik en az üç milim dört milim kalınlığında oluyor ve e, biliyorsunuz ki ayak esneyen bir yapıdır üzerine yük verildiğinde. U C B'de bu esneklik hiç olmuyor. Ve yapılan e, son çalışmalarda da işte konfor bakımından bakıldığı zaman U C B ile on üzerinden üç, e, EVA tabanlıklar da on üzerinden sekize kadar memnuniyet dereceleri var.
şöyle. Bu da EVA tabanlık olarak.
O yüzden e, çok ileri vakalarda ya da işte böyle e, dört sekiz yaş arası çocuklarda düzelmenin daha iyi olması için U C B L hekimler yazabiliyor. O zaman yapıyoruz biz de. Çünkü e, benim çok U C B L açıkçası tabanlık kurtarıyorsa kurtarır. Ayakkabıyla desteklemeyi daha çok seviyorum. Yetmediği durumda zaten supramalleal ortez S M O'ya geçiriyoruz. S M O tabanlığın ve U C B'nin yetmediği durumlarda subtalar eklemi çok daha çöktü. Ee, özellikle ayak bileğini de mediolateral stabilitesini sağlaması için S M O öneriliyor ama e, mutlaka bu S M O önerilen hastalarda topuk vuruşunun olması lazım. Yani yürüme paterninde herhangi bir probleminin çok olmaması lazım. Bu da örnek bir S M O mesela karbon destekli, özellikle ayağı yük verince esneyecek kısımlar. Mesela içindeki o plastik çok iki milim bir trolen malzemedir. Üzerindeki karbon bir milimetrenin de altında ve çok sert. Ayağı gayet, gayet güzel tutabilen, ayakkabı içinde kullanabildiği bir supramalleal ortez.
Alo.
Bunlar işte nasıl düzelttiğini gösteriyor. Çünkü ve e, bizim ortezlerimizin altına dikkatinizi çekmek istiyorum. Oraya tamamen mutlaka bir e,
Sevde Hanım aradı ama. Bir saniye.
bir saniye.
Bir sıkıntı mı var Sevde Hanım?
Bir sıkıntı yok, devam edebilirsiniz.
Heh, tamam.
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 E, mutlaka bütün ortezlerimizin altını bu plastik grupta mutlaka e, kaplayıp düzlüyoruz. Çünkü e, denge yüzeyinin, bu çocuklarda çünkü problem zaten denge. O yüzden o kısmın daha düz olup ve dengeyi eşit şekilde yayıp daha dengeli bir ortez olarak planlıyoruz.
Bazen medial lateral kama.
Ve zaten altından istediğimiz gibi kama verebiliyoruz. Mesela bu çocukta olduğu gibi. Amacımız her zaman arkadan bakıldığında aşili düzlemektir, ayak bileğini nötral almaktır ve subtalar eklemi desteklemektir. Buna bağlı ön ayakta bazen metatarslar yukarıda kalabilir. İşte o da Burcu Hanım'ın bahsettiği gibi first ray'i de destekleri, parmak altı destekleri, transvers ark destekleri. Bunların hepsini zaten standart olarak destekleniyor. Şimdi A F O ne zaman kullanılmalı ve nasıl bir iyi netice alırız? Öncelikle bizim en iyi bilmemiz gereken şey normal nedir? Normali bildikten sonra zaten herhangi bir patolojik yürüyüşte bunu tespit edip ona göre önlem alabiliyoruz. Bunu belirlemek için ayağın üç fazından bahsedeceğim. Zaten ilki topuk vuruşu. Topuk vuruşundan sonra, total temastan sonra tibianın üzerinde yaptığı bir hareket. Yani topuk kalkışına geçen süreye kadarki olan dönemde. Ve de ayağın push-off, yere itme dediğimiz hareketidir. Bu hareketlerin eğer herhangi birinde bir problem varsa o zaman işte bilek üzerine çıkıp e, yürüme paternini ne kadar normale yaklaştırabiliriz buna bakmak lazım. İşimiz tabii ki bizim ölçü işi bizim için çok önemli. Bakınız bu yukarıdaki ölçü içinde zaten bir D A F O kalıbı var ve mutlaka biz ortezde e, ölçü alırken en önemli şey ayağı ne kadar nötrale getirebiliyoruz. Buna bakıyoruz zaten. Çünkü e, bizim işte özellikle yüzde seksen işin hakikaten ölçüdür. Ölçüyü çok güzel alırsanız geri kalan iş zaten çok daha kaliteli ve güzel çıkıyor. O yüzden kalkaneus'un pozisyonu çok önemlidir. Şimdi herkesin bildiği standart A F O. Dizde ekstansiyon momenti sağlar. Ee, bir A F O'nun şöyle göstereyim örnek. Ne kadar e, malleol önünden açarsanız bilek kısmı o kadar esner. Bu tamamen sizin ve hekimin isteğine bağlı olarak değişir.
Şu mesela. Görebilirler.
Genelde eğer
Burcu Hocam sizin göz, siz görünmüyorsunuz kamerada. Elinizdeki afoyu da göremiyoruz.
Heh, şu an görünüyor muyum?
Ya, yani çok az. Biraz daha getirebilirsiniz ekrana doğru.
Tamam.
bir saniye şöyle çevireyim.
Yani bu bir germofosu ama yani bu bir germofosu anlatacağız ama hani malleolün arkasından kesildiğini böyle görüp hani ne kadar esnediğini görebilmeniz için göstermiştim aslında.
Aynen, kamerayı çevirin.
Bu mesela malleolün önünden kesilmiş bir
Evet.
af.
Mesela daha rigid bir e, ayak bileği istiyorsak o zaman da örnek olarak heh, mesela bakın bunda herhangi bir esneme olmaz.
Şunu bence.
Bu tamamen bizim hastayı analiz edip e, Aktif asistif olarak dorsifleksiyona gitmesinde biraz sakınca var mı? Bunları belirledikten sonra ona göre karar veriyoruz. Yani A F O evet solid A F O ama bunun kesim şekliyle, kullanılan malzemeyle, işte ders başını açıp kapatmanızla bir sürü fonksiyonu değişebiliyor. O yüzden e, bunların hepsini hastanın ihtiyacına göre belirliyoruz.
Hocam bir soru sorabilir miyim? Böyle arada girebilir miyiz?
Tabii ki her zaman.
Şimdi o zaman e, D A F O dediğiniz şey bir marka oluyor. Bu solid A F O, yani statik A F O, solid A F O'da e, aslında e, A F O'nun cinsi değil mi?
Hı.
Yani A F O'nun adı bu.
Yok, o, o, o yanlış bilinen bir şeydir. D A F O dinamik A F O demektir aslında.
Nasıl biliniyor? Evet.
Bu, bu elimdeki mesela bir dinamik A F O'dur. Bileğinin esnemesi, mesela ters başlarından push-off yaparken bunun esnemesi.
Aynen.
Buna solid A F O'ya bir dinamiklik kazandırır. Mesela görselde gördüğünüz A F O'nun, bakınız mesela ters başları daha önden kesilmiştir. Orası, orası çok esnemez. Bileği de esnemez. Burada tamamen biz statik bir ayak istiyorsak solid A F O isteriz. Eğer hastada atıyorum diz kitlemesinde bir problem yok, çok daha hafif problemleri varsa, işte atıyorum spastisi Ashworth ikinin altındaysa, biz çünkü kısıtla, e, minimum kısıtlama isteriz her zaman. Yaptığımız her ortezde böyle. Onun fonksiyonelitesini arttırmak isteriz. Amaç budur zaten. O yüzden elindeki bir D A F O'dur. D A F O bir marka değildir.
Evet, D A F O, bu da D A F O.
Yani o tamamen dinamik A F O'nun kısaltılmışıdır. Yani oradaki D'nin anlamı odur. Ondan sonra mesela işte eklemli A F O. Birazdan yine bahsedeceğiz bundan hangi durumlarda kullanıldığında. Soruna cevap oldu.
O zaman solid, e, yani o zaman solid A F O dediğimiz zaman bizim anlayacağımız şey şu görseldeki resim değil mi?
Hı. Evet
Sunduğum.
Evet, evet.
evet. Statik bileği esnemeyen, metatars başı
Statik.
Evet.
da bazen esneyebilir, bazen esneyemez. İşte orada da yine metatarsophalangeal ekleme bakmanız lazım. Hakikaten push-off yapmasında bir sakınca var mı yok mu?
Hı hı.
Genelde çok yoktur. Ama atıyorum mesela grafo gibi bir şey düşünüyorsan orası da esnememesi gerekir bu sefer.
Hı hı.
Yani orada dediğim gibi hastanın her ekleminin ayrı ayrı incelenip ona göre dizayn edilmesi gerekiyor A F O'nun. Ama solid A F O dediğimiz budur. Ayak bileği tamamen statik şekilde duracak.
Bunu hangi hasta gruplarında tercih ediyorsunuz solid A F O'yu?
Ya işte dediğim gibi bizim hastalık yoktur bizde. Hasta vardır. O hasta serebral palzi olabilir, hemiparezi olabilir. Mesela bir hemiparetik çocuk geliyor. Mesela D A F O üç buçuk planlıyoruz. Neden? Ayak bileğindeki valgus deformitesi çok fazla veya varus. Bunun için önce ayak bileğini toparlayıp ondan sonra e, atıyorum işte spastik çok fazlasa solid yapıyorum. Değilse bunu yapıyorum. Yani A F O'nun bende en az altı yedi çeşidi vardır ve bunu her hastalık grubunda hastanın ihtiyacına göre verirsiniz.
Ama galiba
Yani o zaman bakış açısı,
Hı.
O zaman bakış açısı şu olacak. Yani solid de olsa başka bir şey de olsa hani isminden ziyade fonksiyonel olarak ne katmak istiyoruz?
Evet.
Çocuğu mümkün, çocuğu ya da yetişkini, ben çocukla çalıştığım için ağzım hep ona gidiyor.
Hı hı.
Mümkün olduğunca kısıtlamayan, onun yürüyüş paternini destekleyen, yani tek hedef spastisiteyi durdurmak, şekli korumak değil.
Evet.
Aslında buna varmak istiyorum biraz da.
Tabii.
E, fonksiyonelliği engellemediğiniz ve onu desteklediğiniz her açıda, her pozisyonda, her şekilde A F O yapabiliyoruz o zaman biz. Ortez yapabiliyoruz her şekilde.
Tabii ki dizayn edebiliyoruz. Bunun hiçbir standardı yoktur zaten.
Bir de şöyle Sevde Hocam, hani sorduğunuz soru böyle solid ve sert afolar, daha malleol önünden kesilen ya da işte two step tarzı göstereceğimiz solid afolar yani cerrahi sonrasında da tercih edilebiliyor. Hani hasta grubu olarak böyle hani sorduğunuz için söylüyorum. Ama genel mantık dediğiniz gibi hastaya göre değişiyor aslında tamamen. Yani fizyoterapistin rehabilitasyon hedefine göre, hatta geldiğinizde de anlatmıştım, hani arkadaşlarıma da anlatmak isterim. Yani plantar fleksiyona izin vermemesini istiyoruz normalde ama plantar fleksiyona on beş derece izin versin. Ama işte daha fazla izin vermesin. Ben biraz parmak ucu yürüsün istiyorum hastam çünkü işte bilekte proprioseptif girdi olsun. Ee, benim rehabilitasyon hedefim bu, sonrasında durdurun diyen terapist arkadaşlarımız bile var. Yani hekim, biz ve hani terapistlerim hep birlikte. Eğer hemfikir olursak öyle afolar bile dizayn ediyoruz.
Bir de işte ortez yapıldığında e, orada işte şu an not diye belirttiğimiz yürüme hızı artıyorsa, çift destek periyodu azalıyorsa, kadansı artıyorsa, adım uzunluğu ve işte stance fazdaki süre kısalıyorsa bu zaten hastanın fonksiyonelini arttırıyor demektir.
Teşekkürler.
Ama bazı durumlarda e, atıyorum biz yapıyoruz e, ortezi ama yürüyebilen çocuk yürüyemiyor. Ama burada işte o çocuğun nasıl yürüdüğünü değerlendiriyoruz önceki. Eğer tamamen sadece ve ters başlarında yürüyen bir çocuksa o çocuk bir müddet yürümesin. Doğru eklemlerde, doğru açılarda yük taşısın. Zaten ortez yapıldıktan sonra iş bitmiyor. Asıl iş sonrasındaki ortez rehabilitasyonuyla başlıyor. Ve atıyorum yanlış bir şey varsa bundan zaten çok kısa sürede geri dönülebilir. Ya hekimi veya terapistiyle. Yani de süreç böyle ilerler. Sormak istediğim başka bir şey var mı o konuda? Solid A F O'yla.
Teşekkür ederim. Sorusu olan arkadaşlar varsa onları da sonradan alalım ya da dahil olmak istiyorlarsa
O zaman şu plastik grubu bitirelim. Ondan sonra soruları alabiliriz diğerlerine geçmeden. Çünkü yani pediatri grubunda çünkü en çok bunları yapıyoruz zaten.
olur.
E, two step dediğimizde içinde S M O'su olan bu şekilde. Bu S M O'yu biz iki milim trolen malzemeden yaparız. Çok esnektir. Ama bu şekilde bağlandığı zaman esneme olayı olmaz. Özellikle dışında da işte sonrasındaki solid bir A F O'yla. Bir de bunun bileğini istediğimiz şekilde açabiliriz. Esnekliğini arttırabiliriz veya daha da sertleştirebiliriz.
E, mesela çok ağır çocuklar geliyor işte on dört yaşında ama boyu bir seksen olmuş, işte yedi seksen doksan kilo. Çocuklar zaten plastik dayanmıyor. Onları içeriden ufacık böyle kablolarla, metallerle sertleştirerek de e, A F O yapabiliyoruz. Bu two step'i yapma amacımız tamamen eğer ayak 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 bileğinde çok ciddi deformiteler varsa, e, işte normal A F O yapılmış ve e, sürtünme kuvvetinden yaralar oluşmuşsa genelde bu two step, double layer, Türkçesi yavrulu A F O, her şey herkes diyebiliyor çünkü terminoloji çok şey e, değişken. Genelde bunu uyguluyoruz. Bunun aynı şekilde eklemli de yapabiliyoruz. Bu şekilde. Burada plantar fleksiyon stopu vardır. Ee, burada terapist isterse işte de hekimi buraya parçalar koyarak ayağı dorsifleksiyona da biraz daha getirebilir. Bunun gibi farklı farklı şekillerde yapabiliyoruz. Ee, işte D A F O dediğimiz aslında e, şu gösterdiğimdir. Neredeydi o? Bu. Hem işte metatars başı esnek, bilek istediğimiz gibi esnek. Burayı istediğim kadar açık yapabilirim. Tamamen e, burada hastaya ve bana kalmış bir şey aslında. Ve de e, D A F O'nun bir avantajı da e, proprioseptif feedback ve stabilizeyi çok daha iyi sağlar. Çünkü hareketin tamamını kısıtlamak bazen dezavantaj olabiliyor. O, e, bu durumlarda biz tamamen bu konuda özgür bir şekilde dizaynımızı yapabiliyoruz. Eklemli A F O. Eğer hastanın diz kitlemesinde bir problem yoksa, e, dorsifleksiyona serbest olmasının bizce hiçbir sakıncası yoktur.
Kendine.
Zaten hekimler e, bunu iyi bilirler, terapistler de. Hakikaten diz kitlemede bir problem yoksa, sadece plantara stoplanması isteniyorsa her zaman solid A F O'dansa eklemli A F O tercih edilmelidir. Burada da yine bu eklemli A F O kendinden eklemli A F O'dur bu. Bu arada ayrı bir aparat yoktur. İki parça halinde üst üste çekilerek yapılıyor. Bu araya istediğiniz gibi parçalar koyup yine dorsifleksiyon açısını ayarlayabilirsiniz.
Var.
Buradan lastik çektirmeyle aktif olarak ekstansiyona hastayı diz kitlemesine yardımcı olabilirsiniz. Atıyorum çok az bir problem vardır. Çocuğun dizini tamamen solid A F O'yla kısıtlamak istemezsiniz. O zaman önce bunu denersiniz. Yine aynı şekilde metatars başları esnektir ve bu malzeme iki milimdir sadece. Ve hatta e, ısıtırıp çektiğimizde iki milimin de altına mutlaka düşüyor. Genelde bir buçuk iki arası olur. Ve ayakkabı içinde de gayet rahatlıkla kullanabiliyorlar.
Harika.
Aynen. Bu da harici eklemli yaptığımız. Ee, burada alttaki eklem tamamen medial malleolün tam ortasından geçer. Ayak bileği ekleminin olduğu yerden. Yine bu şekilde burada da ayarlayabilirsiniz bu şekilde. İstediğiniz gibi dorsifleksiyon açısını. Bunun işte double layer dediğimiz two step'in eklemli halidir. Bunu da dediğim gibi dorsifleksiyona izin vermek istiyorsan ver ve tercihin bu ya da o olabilir. Ee, dediğim gibi bunun farkında mesela bunda lastik çok işe yaramaz ama diğerinde ekstra bir ekstansör lastik de koyabiliyoruz.
Hangi durumlarda mesela en çok genelde bu dizde genu recurvatum varsa tercih ediliyor. Çünkü dediğim gibi o açıyı ayarlayabiliyorsunuz. beş derece dorsifleksiyonda stoplu isterler genelde. Biz de öyle yaparız. Ee, sadece e, spastik çok yoksa zaten eklemde A F O daha çok tercih edilir. Ee, bir leaf spring A F O var. Yaprak A F O denir zaten. Görselde gördüğünüz kısa da yapılabilir. Ama bu bizim işte bu piyasada hazır da olan refleks A F O'lar aslında bir yaprak A F O'dur. Bunda sadece ayakta ekin deformitesi varsa tercih edebilirsiniz. Onun dışında çünkü çok esnektir. Her tarafı aşırı hareketlidir. Hiçbir şeyi sadece ayağın plantar fleksiyonu kısıtlar. Genelde inmeli hastalarda spastik yoksa işte e, ayakta bir ufak problemler varsa da buna ilave tabanlık yaparak, kama koyarak onları da düzeltebilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer ayak bileğinde ciddi bir deformite varsa, mesela hemiplejik hastalarda biliyorsunuz bir müddet sonra ayak aynı zamanda varusa da kaçar bileği. Spastik varsa kesinlikle işe yaramaz. O zaman daha çok böyle daha rigid afolar. Bunların e, şu an karbon versiyonu çıktı. Yıllardır var zaten. Birazdan bahsedeceğim. Genelde karbon afolar tercih edilir. Ve grafo bizim en sevmediğimiz ortezlerden biri. Çünkü e, gerçekten e, hasta şeyi çok az. Yani gerçek bir grafoyla fayda gören hasta maalesef öyle. Çünkü mesela yapılan bir çalışmada yüz kırk tane grafo deniyorlar e, diplejili çocuklara ve sıfır on beş, on beş otuz ve otuz dereceden fazla crutch gait'te yürüyen çocuklara ve sadece sıfır on beş derece anlamlı bulunuyor. Çünkü diz eklemi hakikaten böyle ters başının önüne geçtiği zaman siz istediğiniz kadar rigid bir grafo yapın, yine topuk havaya kalkıyor ve dizler yine fleksiyonla yürüyebiliyorlar. O yüzden topuk yerde ve on beş derecenin altında bir crutch gait'te yürüyorsa çocuk, o zaman grafo gerçekten işe yarıyor. Ve e, şöyle bir ayrıntısı var. Mutlaka grafonun burada patellar tendon sekisine basması gerekiyor. E, piyasada bazen görüyoruz burası böyle dümdüz, buraya bir petle yapıyorlar ama çünkü e, tibianın proksimalinde ve patellar, patellada herhangi yer reaksiyon kuvvetini karşılayacak bir doku yok maalesef. Orası tamamen kemik ve çok az yüzeyden yumuşak doku yok. Sadece deri var. O yüzden ayrıyetten bu parçanın direkt patellar tendon sekisine basması da zaten quadriceps'i biraz uyaracaktır. Zaten mantık budur daha çok. Orayı uyarsın, quadriceps de çalışsın. Aynı zamanda yerden alınan kuvvet dize ekstansiyon momenti uygulayarak çocuk dizini kilitleyebilsin. Bunun içindir grafo. Evet, orada yazanlardan zaten bahsettik.
Şimdi genel olarak toplayacak olursak solid A F O ve eklemli A F O ekinde ve medial ayak bileği sorunu olmayanlarda etkilidir. Eklemli A F O'nun distal ve proksimal eklem etkisi daha azdır çünkü ayak bileği serbest olduğu için. Ayak dorsifleksiyonu, crutch postürü ve hamstring kontraktüründe artırır. Bu nedenle A F O kontraindikedir. İşte bu durumda grafo kullanabilirsiniz. Ee, mesela bazen hemiplejik hastalarda çok görürsünüz. İnmeli hastalarda belli müddet sonra dizi mekanik kitleye kitleye artık arka bağlar gevşer ve genu recurvatum görürsün. İşte bu İsveç diz kafesleri. Yani ekstansiyona böyle ayı dizi beş derecede kitleyip fleksiyonda izin veren küçük daha böyle minimal şeyler, ortezler kullanılabiliyor. Ama işte femurun ve tibianın önünde çok ciddi bir baskı olduğu için ileri vakalarda maalesef hastalar bunu tolere edemiyorlar.